Şimdi müştak isimlerin çeşitlerini öğrenelim. Fiilden türeyen müştak isimler şunlardır. 1. İsmi fail. 2. İsmi mef'ul. 3. İsmi zaman ve ismi mekan. 4. İsmi alet. 5. Mübalağayı ismi fail. 6. İsmi tafdil. 7. Sıfat-ı müşebbehe. İsimden türeyen müştak isimler de iki çeşittir. 1. İsmi tasgir. 2. İsmi mensup. Demek fiilden ve isimden türeyen toplam 9 çeşit müştak isim vardır. Şimdi bu 9 çeşit müştak ismi teker teker inceleyelim. İlk önce ismi faille başlıyoruz. İsmi fail, fiilden türeyen ve işi yapanı gösteren isim cinsinden kelimelerdir. Sülasi mücerret fiilin ismi faili failün vezninde gelir. Şimdi sahih fiillerde ismi failin yapılışını öğrenelim. İlk önce salim fiillere bakalım. Mesela ketebe yazdı manasındadır ve salim bir fiildir. Bu fiilin ismi faili katibün şeklindedir ve manası yazandır. Gördüğünüz gibi ismi fail failün vezninde gelmiştir. Darabe dövdü manasındadır. Bu fiilin ismi faili daribün şeklindedir ve manası dövendir. Nasara yardım etti manasındadır. Bu fiilin ismi faili nasirun şeklindedir ve manası yardım edendir. Feteha açtı manasındadır. Bu fiilin ismi faili fatihun şeklindedir ve manası açandır. Alime bildi manasındadır. Bu ismin ismi faili alimün şeklindedir ve manası bilendir.
Salim fiillerin ismi failini bu şekilde öğrendik. Şimdi de sahih fiillerden mudaaf fiilin ismi failin yapılışını öğrenelim. Radde geri çevirdi manasındadır ve mudaaf bir fiildir. Bu fiilin ismi faili raddün şeklindedir ve manası geri çevirendir. Medde uzattı manasındadır ve mudaaf bir fiildir. Bu fiilin ismi faili maddün şeklindedir ve manası uzatandır. Vedde sevdi manasındadır ve mudaaf bir fiildir. Bu fiilin ismi faili veddün şeklindedir ve manası sevendir. Menne iyilik etti manasındadır ve mudaaf bir fiildir. Bu fiilin ismi faili mennün şeklindedir ve manası iyilik edendir. Dalle şaşırdı manasındadır ve mudaaf bir fiildir. Bu ismin ismi faili dallün şeklindedir ve manası şaşırandır. Değerli arkadaşlar, mudaaf fiillerin ismi failini bu şekilde öğrendik. Şimdi de sahih fiillerden mehmuz fiilin ismi failinin yapılışını öğrenelim. Ekele yedi manasındadır ve mehmuzul fa bir fiildir. Bu fiilin ismi faili akilün şeklindedir ve manası yiyendir. Ehaze aldı manasındadır ve mehmuzul fa bir fiildir. Bu fiilin ismi faili ahizün şeklindedir ve manası alandır. Se'ele sordu manasındadır ve mehmuzul ayn bir fiildir. Bu fiilin ismi faili sailün şeklindedir ve manası sorandır. Seime usandı manasındadır ve mehmuzul fa bir fiildir. Bu fiilin ismi faili saimün şeklindedir ve manası usanandır.
Qara'e okudu manasındadır ve mehmuzul lam bir fiildir. Bu fiilin ismi faili qari'ün şeklindedir ve manası okuyan demektir. Değerli arkadaşlar, sahih fiillerin ismi faillerinin yapılışını bu şekilde öğrendik. Her bir fiil grubuna dair beşer örnek verdik ve bu sayede ismi failin yapılışını kolayca öğrenmemizi sağladık.